Güzel günler sevgili izleyiciler. Ee, bugün bu kolyeyi yapacağız birlikte. Bunlar yarı değerli taşlar ama şimdi ne olduğunu o kadar <laughs> çok ki aklımda kalmıyor. Bunu yapmak için şimdi şöyle çivili teller, halkalı teller, bunlar biliniyor bütün herkes tarafından. Biraz zincir, bir de boncuk. Şu boncukları kullanacağım şimdi çünkü bunlar bitti. Bunlar yarı değerli taşlardı. E, delikleri çok e, ince, güzel. Bunlar plastik, akrilik diyorlar galiba. Bunların delikleri kocaman olduğu için çivili teller durmuyor. Onun için ne yapıyorum? Şu küçük minik kapaklar var. Bir tane ondan takıyorum. Birine bundan, tekrar bundan. Kedi. <laughs> Otur kedi, otur yanıma. Bu şekilde biraz bir santim falan bıraktıktan sonra geriye burkuyorum. Tel yapıcıyı alıyorum ve kıvırdım. Aynı şekilde buna taktığım için, şuna taktığım için gene buna da takacağım. Buraya takıyorum. Şuradan bir tane daha. Bunu detaylı göstermem lazım çünkü en önemlisi bu kolyenin. Bunu taktıktan sonra demin yaptığım halkayı, halkalı telli boncuğu aldım, buraya taktım. Bir tane daha şöyle önce tersten takıyorum. Sonra boncuğu takıyorum. Sonra bir tane daha bu şekilde. Bütün yapacağınız bu. Şimdi karga burunu aldım. Halkayı tuttum, yukarı doğru çevirdim. Burayı da elimle tutuyorum. Tam şuradan bastırıp hafif yukarıya kaldırdım. Bu kadar. Şimdi şunu keseceğim. Gene bir santim kadar bırakıp hafif öne kıvırıp Bunu da bir halka yaptım. Tamam. Şimdi bundan birkaç tane bandi. Şimdi şu kolyede e, ikisi burada çivili olan, bir tanesini de halkalı telli yaptım. Bir de iki tane tekli. Şimdi şöyle koyayım. Burası, şunları yapmıştım daha önceden. Şu halkalı bundan, şurada burası çivili olan şöyle geliyor. Ondan, bundan sonra da ikili, bir de ikiliyi göstereyim. Yine aynı şekilde bu kapakları takarak ikiliyi yapacaksınız uzun telle. Şöyle bakın. Bu şekilde. Araya üçer zincirle bunları monte ettim. Ondan sonra şurası da boynunuzun ölçüsüne göre istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Üçer zincirin birinci ortadakinin halkalı olanın, şöyle halkalı olanın altına da şöyle bir, bunu kristalden yaptım. Böyle gördüğünüz gibi buraya bunu ilave ediyorsunuz. İkisinin arasına da gene istediğiniz şekilde e, yapıp hangi boncuk canınız isterse metal olabilir, altına küçük kristal koyabilirsiniz. Ortaya bunu koyuyorsunuz. Burası boş, burası boş. Şurada da bunu da göze iyi geldiği için, yani görünüşe, şuraya monte ettim. Orta yerine buraya monte ettim. Çünkü sallandığı zaman şuna değmesin diye. Bunlar çok ince olaylar ama bayağı önemli. Gördüğünüz gibi iki tane burada gene üçer zincirli ve birer tane koydum ve bu şekil ortaya çıktı. Bakın bir de boynumda görünüşüne bakalım. Kırmızı bluz giydim. <laughs> Tam ortada bakın. E, bütün hepsi e, dengeli birbirine. Şuradaki boncuklar ortada, e, metal boncuklar. Bunlar bir e, hemen e, boncuğun altında. E, denge mühim olan takılarda en mühimi dengedir, görünüştür. Evet, bunlar böyle. Şurada bir tane inciden yapmıştım. Evet, modelimiz böyle. Şimdi yapılmışları göstereceğim her zamanki gibi. Bir dolu bir dolu <laughs> yaptım hepsini. Başlayınca insan duramıyor. Evet, şimdi şöyle. Bakın şunun arasına Şöyle aparatlar var. Sadece bunların yapılışını gösterdim. Çünkü mühim olan bu. Bunlar zaten hazır. Ortadan bu şekilde bağlayacaksınız birbirine. Bu da yine bakın küçük metal aparatlar. Şöyle koyayım. Burada görünsün. Gene aynı şekilde üçer boncuklu aparatları değişik. Bu da böyle. Şimdi gene bolluk bereketli. Bakın bu da küçük aparatlarla yapılmış. Bu şekilde ortası. Şu da mavi boncuklarla yapılmış. Rengarenk yaptım ki e, aynı model ama değişik görünüşte gibi duruyor. Metal parçaları değişik. Şöyle parçalar koydum. Şu da yine sadece iki ortada üçlü yapmışım. Bu da böyle bir değişik. Bu da gene bu yarı değerli taşlardan bu ağırca bir boncuk. Bu da yine aynı küçük aparatlı beraber başka renkte. Bu da yine bakın metal aparatları değişik. Değişik görüntü veriyor. Bu da para, gümüş para gibi. Bu da yine şuradan göstereyim. Küçük incili. Bir tanesini sarkıttık aşağıya. Bu da mavi. Bu da çok güzel su mavisi. Böyle bir renk. Çok gösterişli, zengin e, sevmeyenler için bunlar çok zarif. Bir de aynı şeyi bu şekilde. Sadece kristal, üç tane kristalle kolye yaptım.
Şimdi sıra küpelerimizde. Bakın şöyle bir küpe. Aynı şekilde şöyle bir yeşil küpe. Görünüşleri aynı. Renkleri değişik sadece. Boyları bakın bu da e, rengarenk kristalli bir küpe. Şu da bakın aynı teknikle yapılmış iki tanesi ucuca. Bu da yine metal kapaklarla yapılmış. Evet. Bu kadar şimdilik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şanslı günleriniz olsun. Sevgiler gönderiyorum hepinize.